Bugün yine 3 başarı hikayesini paylaşacağım seninle. Fakat sadece başarı hikayeleri olarak yatlar, katlar, arabalar olarak görme bu hikayeleri. Gerçekten ilham, aynı zamanda da örnek dolu hikayeler olacak. İlk hikayemiz Sinem'in. Merhaba Alper Bey, çok içimden gelen bir gün ve herkese ilham olması açısından yazıyorum hikayelerimi. Ben küçüklüğümden beri hep çok şanslı olduğumu düşündüm ve hep de öyle oldum. İlginç bir şekilde hislerim çok kuvvetli ve rüyalarım da çıkıyor. Psişik bir yönüm var yani. Çekim yasasını bilinçli bir şekilde uygulamaya başlamam 10 sene öncesine dayanıyor. 10 sene önce lisans 3. sınıftayken derslerimde başarılı değildim çünkü ders çalışmak istemiyordum. Bir gün kendi kendime bizim alanımızda sosyoloji en iyi okul olan Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde yüksek lisans yapacağım dedim. İşin garip tarafı hem o kadar akademik başarım yok hem de Uludağ'dan mezunum ve bahsi geçen okula referanssız girme şansım yoktu. Ama ben inanmıştım. Sonra birden ilham geldi ve bir dönem okulu uzatıp ortalamalarımı yükseltmem gerektiğini hissettim ve bilinçli bir şekilde ders bırakıp okulu uzattım ve gerçekten de uzattığım dönemle birlikte genel not ortalamamı 2.15'ten 2.85'e çıkarttım. Bunun için 3.75 dönem ortalaması yaptım. Sonra ne mi oldu? Bir arkadaşım dedi ki Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde not ortalaması şartı getirmiş yüksek lisans programına. Ortalaması 2.80'i geçen kişilerden dil puanı istemiyorlarmış dedi. Ve benim ortalamam 2.85 olduğu için dil puanım da yokken başvurdum. Bunun öncesinde Uludağ'da benim derslerime giren ve yine bu üniversitede doktora yapmış, yani Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde bir hoca son senemde dersime girdi ve ona istediğim okula nasıl girebileceğimi sordum. O da dedi ki okulun hocalarından rica edip özel öğrenci olarak derslerine misafir olarak katılırsan ve orada kendini gösterirsen alınırsın. Öyle yaptım. Mezun olduktan sonra ailemin yanına İstanbul'a döndüm ve Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde özel öğrenci oldum. Fakat hep mülakata girince heyecan yapacağımı ve beni almayacaklarını düşünerek girdim. Öyle de oldu, kazanamadım. Sonra çok üzüldüm ve kendi kendime işte onlar pişman olacaklar ve kendileri beni çağıracaklar dedim ve 2 ay geçti. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nden dersini aldığım bir hoca bana mail atıp bu sene tekrar başvurursam beni alacaklarını, çok çabaladığımı ve hak ettiğimi söyledi. Ve en sonunda ikinci senemde istediğim üniversiteye yüksek lisansa girdim. Yani inandığım her şey gerçek oldu. Bu arada bir yandan da işsizim ve çok kurumsal bir yerde çalışmak istiyorum ve İstanbul içindeki belediyelere bakınıyorum. Ama hep içimden kendi kendime konuşurken bir gün CHP'li bir belediyede sosyolog olarak çalışacağım diyordum. Ve gerçekten hiç hesapta yokken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne İmamoğlu kazandı ve ben o sene referanssız torpilsiz işe girdim. İkinci örnekte şunu anlatmak istedim. Neye inanırsanız ve kendinizi neye layık görürseniz onu yaşarsınız ve dışsal değil de içsel motivasyon çok önemli. Herkes bana o süreçte işsiz olduğum için acıyarak bakıyordu ama ben hep içimde bir gün çok istediğim yerde, çok istediğim pozisyonda çalışacağımdan emindim ve olmuş gibi yaşıyordum.
Hiçbir olumsuz sözün moralimi bozmasına da izin vermiyordum. Şu anda Cerrahpaşa'da doktora yapıyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çok sevdiğim bir işim var. Hala çekim yasasını bilinçli olarak kullanıyorum. Eskiden zamana takılırdım, ne zaman olacak diye düşünürdüm. Fakat artık inanıyorum ve serbest bırakıyorum ve ilginç bir şekilde hiçbir çaba harcamadan her istediğim oluyor. Sadece inanıyorum ve kendimi layık görüyorum. Sizi de severek takip ediyorum ve başarılarınızın devamını diliyorum. Haftaya iki hikaye daha paylaşacağım. Sevgiler Sinem demiş. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyorum. İkinci hikaye Toruço Art'ın, ismini bilmiyorum, <laughs> yazmıyor hiçbir yerde. Hocam merhabalar. Ben tam olarak başaramadığım için yazamadım ama biraz eski vizyon defterimi inceleyince epey yol kat ettiğimi fark ettim. İflah olmaz bir hayalperest olduğumdan başlarda ayağı yere basan hayaller kurdum. Biraz plana yakın hissettiren hayaller diyebilirim. Parça parça anlatmak istiyorum. Birinci görünür başarım, ben diyetisyendim ve işi bıraktım. Çünkü istediğim şeyin o olmadığını anlamıştım. Ama ne yapmak istediğimi de bilmiyordum. Kendi kendime tek söylediğim şey şuydu. O zamanlar kendime yetecek kadar para kazanayım, kitap okuyayım, çizim yapayım ve bana ait bir odam olsun. O zamanlar ailemle yaşıyordum ve terapi sürecinden dolayı tetiklenip sürekli kavgalar içinde buluyordum kendimi. O dönem çekim yasasını biliyordum ama çok düzgün uygulayamıyordum egzersizleri. Vizyon defterim vardı. Ne istediğimi düşündüğümde animatörlük en yakın hissettirmeye başlamıştı. Çizgi filme bayılıyordum ve kendi hikayelerimi çizimlerle anlatma fikri harika gelmişti. Bana göre çok da ileri olmayan birkaç çizim deneyimim vardı. O sıralar Instagram kullanmıyordum ama bir günlüğüne girmiştim ve o an önüme bir animasyon okulunun gönüllü aradığı ilanı çıktı. Bu daha çok workshoplar yapan bir okul. Ben de yazdım o gün yapabilirim diye. Aynı gün içerisinde bana dönüş yaptılar ve kabul ettiklerini söylediler. Ben öyle bu tarz şeylerde kendimi pek şanslı görmem. Bu yüzden o gün çok şaşırmıştım. Neyse gittim oraya, bana ait bir odam yoktu. Kitap okumaya zamanım dahi yoktu. Değersizlik algım derin bir şekilde devam ediyordu. 25 yaşında hiçbir şey başaramamış birisi olarak tanımlıyordum kendimi. Orada bir ihtimal hoca olarak kalabilirdim ama olmadı. Sonrasında o gönüllülük programı bitişindeki festivalde filmiyle Oscar ödülü alan Michael D. Duquit'le tanıştım. Bana okulun çok önemli olmadığını ve başarılı işler yapmak için nasıl yollardan geçmem gerektiğini anlattı. Çok heyecanlanmıştım. Bu arada orada Eskişehirli birkaç kişiyle aram çok iyi olmuştu. Ardından ailemin yanına döndüğümde lisedeki resim hocamdan haber geldi. Eskişehir'de başarılı bir animasyon yönetmeninin eski öğrencisi olduğunu ve bana iş öğretebileceğini söyledi. İrtibata geçtim ve Eskişehir'de yaptığım arkadaşlar sayesinde bir hafta sonra da oradaydım. Yaşım ne kadar 25 olsa da ailem işsiz ve tek gitmeme müsaade etmezdi. Hayal ettiğim yer orası diye düşünmeye başladım. Vizyon defterimdeki animasyon stüdyosuna benziyordu fakat beklediğim maaş ve işteki insanlarla ve işle ilişkin vizyonda yazdığım gibi değildi. Artık defterimi de düzenli kullanmaya başlamıştım. Ardından tam işi öğrendim dediğim noktada beni bir anda işten çıkarttılar. Bu arada animasyonu iyi yapamadığım için bana para da vermiyorlardı. 8 ayın bir kısmında orada hem çay kahve demleme, stüdyo temizleme işini yapıyordum hem de animasyon öğrenmeye çalışıyordum. Ama artık ajanda defterim tamdı ve bir yönetmenin doğuş hikayesi gibi bakıyordum yaşadıklarıma. Yönetmenin odasını temizlerken aklımda röportaj veriyorum insanlara. Ben zamanında bunları yaparak buralara geldim diye gülüp eğlenmeme, biraz da egomu eylememe yardımcı oluyordu. Neyse tam işi öğrendim dedim ve bir anda beni işten çıkarttılar.
Sizi hep izlediğim için hiç üzülmedim. Aksine heyecanlandım. Dedim ki evet, sanırım bir şeyler olmaya başlıyor. Ertesi gün başka bir stüdyoya gittim. Bayramdan sonra gel görüşelim dediler. O sıra İzmir'deydim. Arkadaşımla sizden öğrendiğimiz bütçe planını yapıyorduk. Ben sıfır kazanıyordum ama bana da yapmıştık. O gün çok zordu. Arkadaşımla ağladığımızı hatırlıyorum. Çünkü onun parasında bağış kısmını kimsesiz çocuklara verirsin diye planladığımızda arkadaşım kazanamazsam sana verebilir miyim demişti ağlayarak. Guru yapacağım bildiği için ben de ağlayarak tamam olmazsa kabul edeceğim demiştim. Bayram bitti, stüdyoya gittim. Bir ay bana iş öğretip beni işe aldılar. Bütçe planına 16 bin lira yazmıştık ve tam olarak 16 bin lira para aldım. Ama zaten patronumla konuşmuştum. Ne kadar verebileceklerini biliyordum. Bunu hayal gibi değil de hedef gibi gördüm biraz. Orası vizyon defterime daha çok benziyordu ama artık ben hayallerimi dizginlemeyip büyük düşünmeye başlamıştım. Ve kendi stüdyomu kurup Disney Pixar kadar büyük bir şirket olarak insanlara umut veren, onları hayata bağlayan filmler yapmaya karar vermiştim. Ve tabii bu sırada dünyayı özgürce gezebilmek. Neyse benim vizyonum uzar gider demiş. Henüz bir film yapmadım. O yüzden de bunları başarı olarak görüp size yazamadım. Son zamanlarda uzaktan yüksek paralar kazanacağım bir iş hayaliyle ilerlerken karşıma YouTube eğitimleri çıktı. Ve ben biraz da ani bir kararla 8 ay ortalama bir maaşla çalıştığım bu işten istifa ettim. 6 aylık yaşayacak kadar param var. Çok şükür dostum, ailem, 2 tane mesleğim var. İstersem çalışabilirim. Ama ben başka bir iş yapmak istemiyorum. Bu işe girdim fakat birçok kişiden gizledim. Çünkü bu devirde bu hareketi çok aptal işi buluyor insanlar. Fakat ben sizi Bob Proctor ve nicesini dinledikten sonra haftanın 5-6 günü 8 saatimi 25 bin lira parantez içinde zam yapmışlardı istifa etmeyeyim diye satmanın büyük bir risk olduğunu düşünüyorum. YouTube yapmaya başladım ama yavaş ilerliyordu. Sonra birisiyle tanıştım ve bir süre sonra bana YouTube'da ortaklık teklif etti ve bana 3000 aboneli bir kanal hediye etti. Bu ay ilk paramı kazanacağım. İstifadan sonraki 4. ayımda belki de neredeyse eski maaşıma yakın bir para kazanmış olacağım. Şu sıra kendi kanalım pek iyi gitmiyor fakat elimden geldiğince serbest bırakmaya çalışıyorum. Bu konuda çok iyi olmadığım için meditasyona ve dişil enerji yogasına başladım. Bu süreç 3 yıl aldı. Geçenlerde ölmek istiyorum, bu hayatta istemiyorum diye bir şeyler anlattım. Bir ses kaydına rastladım. 3 yıl öncesine ait. Şu an kendime ait çok tatlı bir stüdyo dairede kalıyorum. Her şey minimal belki ama kendimi çok zengin ve mutlu hissediyorum. Hala dünyaya gönderişimizi sorgulasam da artık yaşam için daha tutkuluyum. Akıl, ruh ve beden sağlığım konusunda çok ilerledim. Bunlar da vizyonumda vardı. Ve ben bu 3 yılda insanlara küçük gelen bu değişimlerim sırasında bir temel attığımı düşünüyorum ve olumlamalarla beynimdeki inançları temizlemeye ve her geçen gün kendi benliğime daha fazla yaklaşmaya başladım. Yaş, gelecek, para gibi egosantrik kaygılardan arındım. Ama bu demek değil ki bu dünya oyununda tutkumu kaybedeceğim. Ben minik bir dairede de saray gibi göle nazır bir evde de aynı mentalitede olabilirim. Minik olanı deneyimledim. Neden diğerlerinde de eksik kalayım? Bu YouTube'dan para kazanma işi başladıktan sonra kısa film çekerek kendi stüdyomun temellerini atmaya başlamayı umut ediyorum. Bu arada yazmayı unutmuşum. Vizyonumda aylık gelir hayalim 400 bin dolardı. Bu bana kanal hediye eden çocuk aylık en az 400 bin TL kazanıyor. Biliyorum arasında kat be kat fark var ama bana yükselebileceğimi gösterdi. Bana kanalında yöneticilik de verdi. Gelirlerini görebiliyorum ve inancım gelişiyor. Yakında ulaşacağımı düşünüyorum. Bu bir yıl mı olur, 6 ay mı olur yoksa daha fazla mı bilemiyorum. Ya hocam ben çok karışık yazdım, kusura bakmayın. Başardığımda daha özet düzgün atarım insanlara ilham olması için demiş. İkinci başarı ya da bence başarısızlık. Ben siyahi erkeklerden çok hoşlanıyorum ve vizyonumda bayağı iri yarı siyahi bir boksörün resmi vardı. Altına da bir sürü özellik yazdım. İşte birkaç dil bilen, Müslüman olan, kitap okuyan, hijyenik vesaire. Taşındığım şehirde gerçekten 1.90 boyunda Nijeryalı, Türkçeyi çok iyi konuşan birisiyle tanıştım. Ve aslında benim ilk ilişkimdi ama aslında vizyonda sadece görsel, dil, din, hijyen kısmını karşılıyordu. Buraya yazmadığım liste çok uzuyor ve benim için sohbet ve özellikle çekim yasasını bilen, kendisini sorgulamış bir insan olması önemliydi ama öyle biri değildi. Yine de uzun süre toksik bir ilişki sürdürdüm. Sonrasında algım ve ilgim bu yönde olduğunda hep benzer insanlar karşıma çıktı ama illaki eksik şeyler de oluyordu. İşte 10 özellik dediysem 4-5'i tamam ama gerisi yok ve ben artık bu konuda çabalamayı bırakmaya karar verdim. Çekim yasası egzersizlerine devam fakat artık bu konuda cidden yoruldum. Vizyonda kendimi sevmek ve tam anlamıyla kabul etmek kısımları da vardı. Sanırım o konuda çok ilerledim. Artık kendimi bir bütün olarak görüyor ve en ufak şeyden dahi büyük keyif alıyorum. Evet, göl kenarında bir villam yok şu an ama Eskişehir'in Porson kenarına sandalyemi atıp çay eşliğinde kitabımı okuyabiliyorum. Çünkü artık bir şeyler zaman alsa da keyif aldığım sürece ama bugün ama yarın olacağına inanıyorum. Pixar Disney bandında bir iş kuracağım için de Bob Proctor gibi beni yılların beklediğinin farkındayım ama inşa süreci keyifli demiş. Kendisine teşekkür ediyorum. İsmini bilmediğim Toricho'ya da. Üçüncü hikayenin ismini vermeyeceğim. Biraz hikayeyi okuduktan sonra vermeme kararı aldım. Merhaba Ahmet Alper Bey. Başarı hikayelerini dinlemeyi çok seviyorum. Ben de size bugünkü videoyu dinlerken kendi hikayemi anlatmak istedim. Sizinle daha önce mucizeleri kendime çekip sonra nasıl gücümü dışarıya kaptırdığımı ve yeniden bu gücü hatırladığımın hikayesini paylaşacağım. Benim için derslerle, öğretilerle dolu kocaman bir kendini hatırlama süreciydi. Süreci daha net anlatmak için çok kısa geçmişimden de bahsetmek istiyorum. Toplumumuzun kanayan yarası, toksik aile şiddet görerek büyümüş çocuklardan birisiyim ben de. Hep ailedeki en farklı, en aklı başında ve en aykırı düşüncelere sahip olan kişiydim. Benim aykırı diye nitelendirdiğim şeyler aslında tüm dünyada normal olan şeylerdi. Ben bu normale ulaşabilmek için çok çabalamak durumunda kaldım. Sürekli şiddet ve tartışmalı bir ortamda yaşadığım için ailemin evinde hep kendimi odama kilitleyerek yaşardım. Bazen sebepsizce sofraya alınmazdım. Çünkü babam benim sürekli kazancımı yiyorsunuz diyerek bazen yemek yedirmemeyi tercih ederdi. Bazen de yine sebepsizce sokağa atılırdım. Parkta ağlar, yeniden eve döner ve kapının önünde bekler. Sonra gecenin bir vakti eve alınırdım, komşularımıza rezil olmayalım diye. Böyle böyle dövülsem de ne olursa olsun ailemin evinden gitmeyi hayal bile edemezdim. Çünkü benim için o zamanlar mümkün değildi. Bizim ailemizde kadın resmen yok gibi bir düzenimiz vardı. Kadının adı yok derler ya, onun gibi. Kadının parası olmaz, çalışmaz, gezmez, harçlığı olmaz, kendi üstüne başına bir şey almaya bile çıkamazdı. Mesela ayakkabısı eskidiğinde evden bir erkek gider ve kafasına göre bir ayakkabı alıp getirir. Ayağına olsa da olmasa da, beğense de beğenmese de onu giyeceksin. Kıyafet alışverişi aynı şekilde olurdu, nadiren de olsa. Güzel bir şampuan kullanmak senede bir defa bayram alışverişinde araya sıkıştırıp yaşayabileceğim bir lüks. Tatil diye bir şey zaten hayatımızda yok. Ve işin en komiği ailemizdeki kadınların özel dönemlerinde pet kullanmasına imkan bile yok. Eski kumaş parçalarını üst üste koyarak pet gibi kullanıyorlar.
Bu saydıklarımın hepsi parasızlıktan değil, o değeri vermediğimiz için yok. Orta halli bir aileyiz ancak bilincimiz daha aşağıda ve zaten zamanla elimizdekileri de kaybedip fakir insanlar olduk. Bense bu ailenin ayrı kotuyum. Nasıl ayrı kotuyum ama? Ben ortaokul okumak istiyorum. Ben ailemde liseye giden ilk kız oluyorum. Üniversite kazanan ilk kızım, ilk kişiyim daha doğrusu ve çalışmayı hayal ediyorum. Bursuma namusum gibi sahip çıkıp onu babamın eline vermektense onunla kendimi geçindiriyorum. İhtiyaçlarımı karşılıyorum. Pet kullanıyorum ve güzel şampuanlar kullanıyorum saçıma. Bir de senede bir defa bir iki parça bursumdan artırdığım parayla kendime üst baş bir şeyler kendim mağazada gezip beğenip alabiliyorum. Üstüne üstlük bir de arada sırada nadiren okuldan arkadaşlarımla dışarıda görüşüyorum. Kahve içip sinemaya gidiyoruz. Bunlar aslında çok normal ama benim büyüdüğüm ailede devrim etkisi yaratacak sarsıcı bir aykırılık ve ben bunu tek başıma omuzlayan güçlü bir kahraman gibi kendi hayatıma sıkı sıkı sarılmış hayaller kuruyorum. Normal olan çoğu şeyi, yürümeyi yeni öğrenen bir bebek gibi kendime öğrettim. Dışarıda bir yerde nasıl yemek yenir, çatal bıçak nasıl kullanılır, garsona nasıl davranılır, kıyafet nasıl seçilir, sipariş nasıl verilir, nasıl daha nazik, kendini rahat ifade edebilen ve kibar bir insan olurum. Hepsini dışarıda gözlemleyerek kendime öğrettim. Ben hayalleri kurarken aile bir yandan en kötü hallerini yaşıyor. Evde şiddet her şey en üst seviyesine ulaşmış. Ben bir yandan kıyafet dolabımın çekmecesinde ufak bir su ısıtıcısı, bardak, tabak, çatal, kaşık, küçük bir tepsi almış. Tost ekmeği, zeytin ezmesi, bisküvi, üçgen peyniri koymuş. Sofraya alınmadığım ve şiddet görmemek için kendimi kilitleyip bütün gün orada yaşadığım odamda hayatta kalmaya çalışıyorum. O minik raf benim mutfağım, o küçük oda benim evim. Arada sırada ortalık durulurken de tuvalete, duşa, banyoya gidip çamaşır yıkayabiliyorum. Tüm bunların içinde bir de kendime bir iş bulup tek yaşayacağım bir evin olmasını hayal ediyorum. Hiçbir zaman evliliği çözüm olarak görmedim. O yüzden hayalim bir kocaya kaçmak değil de kendi ayaklarının üzerinde durmaktı. Bu benim için o kadar imkansızdı ki çünkü benim ailemde ayrı eve çıkmak diye bir şey söz konusu değil, öldürürler. En fazla üniversite biter, yüksek lisans yaparım, atanırım. O zaman devlet memuru oldu diye maaşımın büyük kısmına el koyarak belki bir ihtimal gönderirler. O da nereden bakılsa 5-10 yıl arası bir zaman var demek hayalime ulaşmak için. Bunun dışında tamamen imkansız. Bugünlerde The Secret'ta tanıştım ve başladım hayal etmeye. Önce yaşadığım şehir Erzurum'da çalışıp para kazandığım iyi bir işim olduğunu ve onunla birlikte kendi evime çıktığımı, daha sonra hayallerimin şehri olan İstanbul'a taşındığımı hayal ettim. Her gün harika enerjili müzikler dinliyorum ve okula giderken sürekli gözüm binaların penceresinde kiralık ilanlara bakıyorum. Kendimce binayı değerlendiriyorum. Kendimi her şeye sahipmiş gibi hissediyorum. Yolda yürüyüşüm bile değişmiş. Ciddi ciddi alıcı gözüyle binaları tarıyorum. Bazen arayıp kirası ne kadar diye soruyorum. Böyle bir 6 ay geçti. Bir gece saat 4'te içimde sanki bir ses bana iş ilanlarına bak ve başvuru yap dedi. Uykudan uyandım ve gece 5 gibi bir ilana başvurdum kariyer sitesi üzerinden. O gün hiç olmayacak bir ilana başvurdum. Özel bir banka üniversite öğrencilerini son kez işe alıyordu. Kendi sınıflarında resmen bankacı gibi 3 ay eğitim verip bu süreçte çeşitli zor sınavlardan geçirip işe alıyorlardı. İlana başvurdum ve kısa sürede geri dönüş geldi. Yapılan zor algı testlerini geçtim. Yüz yüze mülakata girdim. Mülakata gittiğim günü hiç unutmam. Bir simit alacak paramız bile yoktu. Mülakata geliş otobüs param vardı. Dönüş yok. Erkek arkadaşımla birlikte gittik ve beni mülakattan çıktığım an binadan çıkış yaparken arayıp işe aldılar.
Benle aynı gün giren adaylar birkaç ay sonra işe başladı. O gün erkek arkadaşım abisinden utanarak para istemiş ve işte o 50 TL ile yolun kenarında oturup 2 simit ve meyve suyu içip kalanını da yol parası yaparak işe alım evraklarını toplayıp teslim etmeye gitmiştik. O gün mülakata gitmek için yol kenarında ayakkabı değiştirdiğim bir resim var, eklerim. Bankaya böylece girdim. O 3 aylık süreçte herkesin şaşırdığı birisi oldum. Bize sınıfta eğitim veriyorlar ve her ay sonunda masa başında yanımızda denetçilerle bankaya indirip çalıştırıp performansımıza bakıyorlardı. Ekrana, işlemlere vesaire. Böyle 3 ay eğitim, masa, deneme ve yazılı sınavların hepsinden geçersen işe alınıyordu. Eğitimdeyken de asgari ücretle maaş alıyorduk aynı zamanda. Ben bu sınavları 92 ortalama ile geçtim. Ben masaya indiğimde bana denetçim sen bankacılık mı okuyorsun veya daha önce bu işi yaptın mı, nasıl bu kadar hakimsin dedi ve beni terk etti gitti. Benim liderimle konuştu. Bu kız gibisini ben daha önce görmedim. Bunun başında durmama bile gerek yok. Daha önce hiç böyle birisini görmedim. Tam not verip geçiyorum demiş. Aynen bu cümleleri kurduğunu bana ilettiler. Hakikaten öyle oldu. Masada olduğumuz günler başımda denetçi olmadan tek başıma çalışıyordum ve etrafa da yardım ediyordum. İşte tam bu günlerde annem daha fazla dayanamadı. İçten içe benimle rekabet eden bir kadındı ve ağır psikolojik sorunları vardı. Öz kızı olmama rağmen çeşitli oyunlarla, iftiralarla beni evden gönderdi. Ben bu olayın iç yüzünü yıllar sonra babamın cenazesinde öğrendim. Ben sebebini bilmiyordum. Bir sabah ben işe giderken babam beni öldürmek üzere mutfaktan bıçağı alıp üstüme saldırınca o an elinden kaçtım ve ben o gün bir anda evsiz barksız kimsesiz bir insan oldum. Hiçbir akraban yanında durmadı ve ben kendi evimi tutmak zorunda kaldım. Aslında farkında olmadan yaratımda bulunmuşum. Böyle tatsız bir olayla gerçekleşti. Ben hep vizyonlarken diyordum öyle kolay olsun ki rahatlıkla anne babamın evinden ayrılabileyim ve sonra kimse beni rahatsız etmesin bundan dolayı. O gün ya orada kalıp ölecektim ya da onları terk edip yeni bir hayata başlayacaktım. Ben de ikincisini seçtim. Hatta ilk günler iş arkadaşımla ev arkadaşı olduk. Kız beni evden kovdu. Babam buraya gelirse diye korkarak. Sonra ben kendime tek başına kiralık bir ev tuttum ve bu süreçte tüm sınavları geçip bankada çağrı merkezinde çalışmaya başladım. Hem üniversite öğrencisi hem bankacı hem de artık tek yaşayan kendi evi olan birisiydim. Hayatta ilk başvurduğum kurumsal iş ilanında harika bir şekilde zirveye çıkmıştım resmen. Artık özel sağlık sigortam vardı ve 10 sene sonra ilk defa kendi evimin salonunda oturabiliyordum. 10 yıl sonra ilk defa evin salonunda oturmuştum ve artık kendimi bir odaya kilitlemeye ihtiyacım yoktu. Her şey harika bir şekilde yaratılmışken farkında olmadan aynı hızda da yıktım. O gün babamın beni öldürmeye çalışmasını, ben o eşyalarını toplayıp giderken annemin hiç tepki vermeden izlemesini asla anlayamadım. Benim penceremde bunlar o gün sebepsizce olmuştu ve ben ölmek yerine canımı kurtarmayı seçmiştim ama neden olmuştu? 3 sene sonra babamın cenazesini öğrendim ki meğerse annem benim kendi ayaklarım üzerinde durmama tahammül edememiş, parantez içinde onu maddi manevi desteklememe rağmen ve sevgilim olduğundan dolayı namusum kirlendiği için hamile olabileceğim yönünde yalanlarla babamın beni öldürtmek ve evden kovmaya ikna etmiş. Ortada benim haberim olmayan bir namus davası varmış yani. Ben sebebini bilmediğim için neden neden diye sorguluya sorguluya derin bir depresyona girdim. Hayattaki en keyifli dönemde gittikçe kötüleşmeye, Hastalanmaya, ağlamaya, nöbet krizleri geçirmeye başladım. Kimsesiz ve değersiz hissediyordum. Bana neden bunları yaptılar? Ben bu kadar değersiz miyim diye, niye benim bir akrabam arayıp sormadı? Ben kimsesiz kaldım diye derin bir boşluğa düştüm. Bir sene bu şekilde kendi evimde yaşadım. Sürekli hatalarını anlayacaklar, benden özür dileyecekler, tekrar barışacağız, beni böyle başlarından atmak istememişlerdir diye bekledim, bekledim diyor. En sonunda kendi ailemle aynı şehirde böyle yaşamak bana dayanılmaz geldi ve yıllardır sevgilim olan erkek arkadaşımla evlenip İstanbul'a geldik. Hiç aklımızda yokken. Burada akıllı davranmıştım. Ailemin evinden kocaya gitmeyi düşünmedim. Bir süre kendi başıma yaşadım. Artık ailem olsun, yalnız yaşamaya doydum dediğim noktada evlilik kararı aldık. Bankada 5 yılımı doldurmadığım için şehir değişikliği yapamıyordum. İşimde ve pandemide mobbingle istifa ettiriliyorduk. Ben de dayanamayıp istifa ettim. Erkek arkadaşımın ailesi de her şeyi en başından beri biliyordu. Bana karşı çok iyilerdi ailemin evinden ayrılmadan önce ama zamanla kötü ve değersiz davranmaya başladılar. Eşim bana hiç kötü davranmadı. Ailesi tarafından hissettiğim değersizlik hissim coşmuştu. Eşim onu tanıdığım günden beri harika bir erkek. Hayalimdeki beyaz atlı prensten bile daha iyi. Son derece alan tanıyan, anlayışlı, destekleyici, sadık, her konuda sevgisini yücelten birisi. Bana çok kıymet veriyor. Sonrasında arkamda duran kimsem olmadığı için eşimin ailesi beni gelin alma durumunu pek önemsemedi. Eşimle elimizden geleni yaptık. Bir şeyleri sessiz sakin bir nikahla parmağımızda yüzüğümüz bile olmadan gelinliksiz damatsız evlendik. Tüm birikimimizi evli olarak yaşayacağımız evi tutmak, taşınmak ve uygunundan eşyalar alabilmek için kullandık ve pandemi döneminde olduğu için düğünü erteleme kararı aldık. Ve sonra bu yüzük, düğün, gelinlik de benim için imkansız ve yara olan bir konuya dönüştü. Ben tekrar aynı değersizlik hisleriyle odağımı vererek tüm yaratım gücümü zamanla unuttum. O bankaya 21 yaşında girip harikalar yaratan ve ölümden kurtulup son anda hayatını sıfırdan inşa eden, ayağı yere sapasağlam basan, ailesindeki erkeklerin bile yapmaya cesaret edemediklerini yapan o güçlü kız da bendim. Yarattığı her şeyi yok eden, değersizlik içinde boğulan üzgün kız da bendim. Benim hatam yaratımım gerçekleşince bu uygulamaları, çekim yasası uygulamalarını bırakmak ve o bıraktığım zamanlarda odağımı hep kötü, olumsuz şeylere kaptırarak zihnimdeki olumsuz o sesi, yani egomun, zihnimin, hayatımın merkezi yapmak oldu. Bu büyük hata benim yıllarıma mal oldu ve elde ettiğim her şeyi kendimi değersiz hissettiğim o günlerde kaybettim. Üniversiteyi bitiremedim, bankadan ayrıldım ve şu an bir işte çalışmıyorum. Hikayemin geneline bakarsak o evden ayrılıp harika bir işte çalışıp harika paralar kazanıp bolluk bereket içinde yaşamayı ve İstanbul'a taşınmayı yarattım. Ancak odağımı olumsuzluklara kaptırarak her şeyimi de kaybettim. Kaybettim dedikten sonra iki ufak yaratım da yapmaya başlayınca gücümü yeniden hatırladım ve artık hayallerimi, olması gerekeni ve kendimi kaptırdığım tuzakları da görebildiğim için bunları bir ders olarak kabul edip yeniden aynı yolculuğa adanmışlıkla çıktım. Evlendikten sonra gücümü unutup yeniden hatırladıktan sonra yaptığım yaratımlar şunlardı. Hayatım boyunca hiç tatile çıkmamıştım ve deniz kenarında ufak bir tatil yapıp bir yeri keşfetmek istiyordum ve ilk adım olarak bir yüzüğümün olmasını, sonra bir gelinlik, damatlık giyip bir düğünümüzün olmasını, geleceğe bu anıyı bırakmayı çok istiyordum. Bunu başarırsam ailemde gelinlik de giyen ilk kişi olacaktım. Birden hiç hesapta yokken geçen sene Nisan ayının sonunda birkaç günlüğüne İstanbul'dan Mudanya'ya tatile gittik. Bu eşimle ailecek ilk tatilimiz ve bütçemiz buna yetmişti. O birkaç gün zaman durmuş gibi muhteşem, o anda keyifli günler geçirdik. Hatta Bursa merkeze inip çarşıda dolaşırken öylesine şimdi almaya imkanımız yok ama gel bir yüzük deneyelim, parmağımızda nasıl duruyor en azından görürüz demiştim eşime. İçimden de içten içe daha önce kiralık ev baktım, ev geldi, bu böyle mi olur acaba diyordum. Mayıs ayının ilk gününde o sene asla almaya imkanımız olmadığını bildiğim halde yüzük denedim ve Haziran ayında gerçekten mucize gibi 3 senelik evli bir çift olarak yüzüğümüzü aldık. Hatta yüzük takacak kimsemiz olmadığı için kuyumcu bize mini bir törenle takıp kurdeleyi kesti. Böylece bir tatil ve yüzük yaratmış oldum. Şimdi de hayalim ve vizyonum kendime bir iş kurmak ve yeniden para kazanmak ve eşimle omuz omuza hayallerimizi gerçekleştirmek. Harika bir düğün ve çok güzel bir gelinlik hayal ediyorum. Yıllarca insanların bana karşı olan hatalı davranışlarını içselleştirip orada kendimi değersiz hissederek, kötüye odaklanarak içimdeki potansiyeli bastırdım. En ve en büyük hatam bu oldu. Şimdi yeniden gücüme uyandım ve bu güce son damlasına kadar sahip çıkıp odağımı yöneteceğim tekrardan. Ajanda egzersizi, şükür egzersizi ve meditasyona başladım. Buradan herkese haykırmak istiyorum ki hayat bu, olumsuzluklar her zaman olacak. Bunlar gelişmenin ve nereye bakmamız gerektiğinin ipucu olan harika fırsatlar. Onlara kapılmak yerine onları yol haritamızın parçası olarak kullanıp yine gücümüze sarıldığımız noktada kendimiz için kullanalım diyor. Kendisine gerçekten çok teşekkür ediyorum bu hikaye için. Belki bazıları için dediğim gibi bunlar çok başarı hikayesi olarak görülmeyebilir ama gerçekten hayat dersi içeren hikayeler. İki tane burada çok önemli nokta var. Birincisi, insanların yaptığı en büyük hata küçük düşünmek veya şu anki şartlarını hayallerine şart koymak. Yani şu anda ne yaşıyor olursan ol, işte The Secret'taki kaza yapan insanın söylediği gibi eğer düşüncelerimi yönetebiliyorsam, yani zihnim yerindeyse, aklım yerindeyse hayatımı yeni baştan yaratabilirim. İkinci örnek, Nazi kampında tutulan kişinin yine hayal ederek oradan çıkmayı başarması. Eğer düşüncelerini kontrol ediyorsan hayatını hiç kimse kontrol edemez. Ama eğer şartların düşüncelerini kontrol etmeye başlarsa bir girdaba giriyorsun. Sıkıntı burada işte. Benim tek yapmak istediğim şey bu kanalda. Oradan seni çıkartmak. İkincisi ise yine bu hikayede olduğu gibi belli şeyler oluşmaya başladıktan sonra insanlar belki çok küçük görüyor. Belki bunları şans olarak nitelendiriyor. Belki zaten ben bunları yapabilirdim olarak görüyor. İç yapıyı bilmediği için bırakıyor egzersizleri ve eskisinden daha kötüye düşüyor. O yüzden olma hali süreklilik içerir. O yüzden de egzersizlerin hayat boyu devam etmesi gerekir. Bazı insanlar dediğim gibi ev için, araba için, okul için, bilmem ne için, sevgili için bu teknikleri yapar ki işte Niels Bohr'un söylediği gibi uzman dediğimiz kişi dar alanda bütün hataları yapmış kişidir. Bunların Ben de yaptım 18-19 yıllık süreç içerisinde çok zaman kaybettim. Bütün mesele bunları yapmamak, sürekli olmak. Şimdi uzmanın burada görevini sana yön göstermek ve sana zaman kazandırmak. Bak, hızlı olması demiyorum. Zaman kazandırmak. Ne demek bu? Bir yıl yaptın, bir yıl yapmadın. 3 yıl yaptın, 3 yıl yapmadın. Onlarca yıl kaybedebilirsin. Ama uzman sana doğru yolu gösterdiğinde o 10 yıl sabit kaldığında işte hayalin gerçekleşmiş oluyor ve hızlandırmış oluyorsun süreci. 30 yıl içinde olmayan şey 10 yıl içinde olmuş oluyorsa 20 yıl kazandırmış oluyor sana. Bütün mevzu bu. Benim bütün derdim de bu aslında. O yüzden işte bu hikayelerde bu yüzden var. Bu kanalda bu yüzden var. Burada en önemli iki mesaj şu. 1. Hayalini asla hayatın yönetmesin. Hayallerin hayatını yönetsin. 2. Egzersizlerde sürekli ol. Ama burada egzersizleri doğru yapmak da önemli. Bilinçaltına ulaşması önemli. Bilinçli olarak istemek, umut etmek değil. Gerçekten rahatlayıp gerçekten o gerçekliğe gir. Sana şu an sahte gibi gelebilir. Etrafındaki hiç kimse inanmayabilir. Hatta sen bile inanmayabilirsin. Ama bir seviyede o inanç oluştuğunda önce sen, sonra çevren, sonra bütün insanlar sana inanmaya başlayacak. O hayaline inanmaya başlayacak. Süreç hep böyle işledi. Hep böyle işleyecek. Ama başta insanlar bana inansın. Başta çevrem bana inansın. Başta ben kendime inanayım dersen vallahi de inanmayacaklar. Vallahi de inanmayacaksın kendine. Çünkü bilinç altında hep o çevre seni belli nedenlerden dolayı. Bu arkadaşlarda olduğu gibi annesi bile olabilir bak, en yakın insan onu belki bir rakip olarak görebilir. Herkesin doğru psikolojisi, doğru şartları yok. O kişinin de ne yaşadığına bakmak lazım, geçmişine bakmak lazım. O yüzden Joe Dispenza'nın söylediği gibi kendiniz olma alışkanlığını kırmak diyor. Kendin olma alışkanlığını kırdığında yeni bir gerçekliğe merhaba diyorsun. Ve işte o zaman gücünü keşfediyorsun. Bütün mesele bu. Yoksa ev almak, araba almak, şu kadar para kazanmak değil. Kendinin gücünü fark etmek. Bütün mesele bu. Hayatının yaratıcısı sensin. Bunu fark etmek. İşte o saatten sonra kim ne derse desin. Sen yolunu bilirsin. Seni seviyorum. Videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.